Yeni bir videoma hoş geldiniz. Saçlarımı <laughs> yıkamayı becerebildim bugün. Düğünden pazar pazartesi iki gün sonra. Saç spreyi falan böyle üzerinde bayağı vardı. Kreplenmiş diye çıkartırım diye, hani çıkarması biraz yıkaması zor olur dedim ama hiçbir şey olmadı. Güzel çıktı. Saçlarım yumuşacık. Şimdi bunları bir kurutacağım. Bu şeyi gösterdiğimde kurutma makinemi soranlar olmuştu. Hatta yazmıştım bu marka diye. Fiyatı tabii ki öbürküler gibi otuz kırk euroluk değil, yüz kusur euro bu arkadaşlar. Çok memnunum demiştim. Neyse. İkide bir arada kesip <laughs> konuşuyorum burada. Aklıma ne geldi? Şimdi ben bu saçlarımı hani böyle arkaya doğru kahkülümü yapıyorum da böyle bunu da biraz soğumasını bekletiyorum ya. Böyle kolumla duruyorum. Dedim ki ben niye böyle duruyorum? Bu şeylerden var benim. Bakın. Bunlardan burada dolapta. Tak bir tanesini şöyle soğumasını bekle. Değil mi? Bebek saçların. <laughs> Almanya'da Almanlar Baby Hair diyor ya Almanca. Türkçe'de ne deniyor bunlara? Var mı bunun Türkçe? Bebek saçı mı deniyor? Ne bileyim. Sonradan gelen saçlar, uzayan saçlar. Biraz şey aldım, renk aldı yüzüm güneşten. Esmer olduğum için çabuk şey oluyorum güneşte ben. Renk bronzlaştırıyorum. O zaman bu koyu renginde şeyin C C kremin şey yapıyorum. Karıştırıyorum artık. Yoksa bir diğeri çok koyu oluyor ve öbürkü de çok açık oluyor. Böyle iki renk karıştırıyorum artık. Bana tatile mi gittin, güneşlendin mi diye soranlar oluyor dışarıda. Diyorum ki hayır, hiçbir yere gitmedim, güneşlenmedim de. Allah terasında öyle hani oturup da saatlerce güneş olduğu gün hani bir güneşleneyim veya güneşte oturum, oturayım dediğim gün de olmadı yani. Sadece öyle işte çıktığım zamanlar güneş alıyorum. Esmer olduğum için çabuk alıyorum, çabuk yani. Acayip çabuk bak arkadaşlar. Hakikaten yani bazen ben kendime bakıyorum da diyorum ki ne çabuk. Zaten e, şey yazında bayağı bayağı şey oluyorum, koyulaşıyorum. Bu benim elimde bir şey değil. Şimdi esmer olan çabuk e, esmerleşen başka türlü istiyor. Veya e, daha teni beyaz olanlar esmer olmak istiyor. Ben de de diyorum ki hani tenim biraz beyaz olunca hiç yoktan bir kışın açık tenli, yazın biraz koyu esmerleşme imkanı oluyor. Benim o yok. Ben hiç açık tenli olamıyorum. Hep böyle koyu tenliyim. Ondan sonra da şey oluyorum böyle iyice koyu oluyorum. Yani benim o alternatifim yok. Ben de keşke o alternatifim olsa diyorum. İşte hep olmayan şeyler isteniyor değil mi arkadaşlar? Hep böyleyiz. Ben baba tarafı babama çekmişim. Babam da esmer. Baba tarafında benim biraz babaannem esmer.
Halam da esmerdi, evet doğru, halam da esmer. Anne tarafında da sadece annemin babası esmer. Geri taraf, anne tarafı beyazdır. Onlar öyle pek e, koyu tenli değildir dedemden hariç. Ben rahmetli dedeme arkadaşlar Ahmet Baba. Biz anne tarafına Ahmet Baba yani ismini ve baba veya Hacı Baba, hacıya gittiyse öyle derdik. Baba tarafına da dede. Eskiden öyleydi yani. Bizim Emet de öyleydi. Hani farkı anlaşılsın. Ha, bu baba tarafından dedem dendiği zaman bu anne tarafından. Nasıl biz dayının hanımına dayanne, ama şimdi diyenler yok. Dayanne, amcanın hanımına emmanne. Hani böyle her yörenin olur ya, bizim de öyleydi ama şimdi öyle diyenler yok artık. Herkes yenge, amca, biz emmi deriz. Emmi yani amca diyorlar. Öyle Ahmet Baba, işte Hakkı Baba o da yok. Artık iki tarafta dede, bir anneanne, babaanne, hala teyze işte. Onlar da kalktı eski şeyler ya. Eskiden böyleydi bir arkadaşlar. Yöresel, herkesin yöresine göre bir konuşması, şivesi. Şimdi şiveli konuştuğumuz zaman aa doğru düz Türkçe konuş diyorlar. Yani şivemizi bile kabullenemiyorlar artık. Kabullenilmiyor. Ben, ben seviyorum, kabulleniyorum. Bizim mesela bu Bayern eyaleti, Bayerisch, bir de bizim bu taraf Schwäbisch. Schwäbisch daha kötü. Yani acayip bir değişik şive. Normal Almanlar anlayamıyor. Hani Schweiz'de olanlar da Schweizerisch mi diyorlar, ne diyorlar, öyle konuşuyorlar. Ama Almanlarda böyle ay doğru dürüst Almanca konuş, bu Almanca değil işte şöyle, ben daha hiç duymadım. Almanlar Bayerisch konuşmaktan, Schwäbisch olmaktan gurur duyuyorlar. Resmen böyle. Bilmiyorum başka eyaletlerde var mı öyle, aa işte bu Bayerisch konuşuyor, bu da Almanca değil, doğru dürüst Almanca öğren falan diyenleri var mı bilmiyorum ama bizim burada ben daha daha bakın elli iki yıl, elli üç yıl oldu Almanya'ya geleli, daha bir kere aa this is Bayerisch, red mal gescheit Deutsch diyeni duymadım. Böyle şiveli konuştuğun zaman daha böyle ah kommst du aus Bayern, oh mein Gott wie schön, ah du bist ja ein Schwab, ah du redest aber super Schwäbisch. Böyle yani biz böyle duyduk bilmiyorum ama biz de heh, doğru dürüst Türkçe konuş, Türkçe'de o kelime yok, doğru dürüst konuş, gidiyorum denmez, gidiyorum denir. Şey bizim şivemiz yani nasıl şiveyle yetiştiysek, öğrendiysek öyle yani sonuçta. Yani ne bileyim, bunu da niye söyledim? Ben bunu niye anlatıyorsam burada sanki işte konu konuyu açıyor arkadaşlar. Benim de böyle konulara de- değiniyorum. Yörelerimizle gurur duyuyorum, şivelerimizle gurur duyuyorum. Hiçbir zaman bu Türkçe değil, bunu böyle konuşmayın, bu da varmış mı Türkçe kelimesinde demedim. Ya şey mesela bazı yöreler var, ben çok severim oraların konuşması. Mesela Yozgatlıların şivesi var. Allah'ım o kadar güzel konuşuyorlar, o kadar güzel konuşuyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Anlam, bazen inanır mısınız anlamadığım kelimeler var içinde. Ama bayılıyorum yani. Bilhassa eski nesil konuştuğu zaman o kadar güzel oluyor ki, o kadar yakışıyor ki onlara. Düşünün altmış yetmiş yaşındaki kadın veya seksen yaşındaki bir kadın tutturmuş böyle düzgün düzgün kibar kibar Türkçe konuşuyor ama oradan geliyor.
Yakışmıyor. O değil, o kişi o olmuyor o zaman. Benim düşüncem. Neyse, devam edeyim. Şimdi beni linçleyecekler yine burada. Yine aklıma bir konu geldi. Dün Hakan'la bir muhabbetimiz geçti. Şimdi onları böyle çekim yapamıyorum arkadaşlar. Ay bir dur da kamerayı açayım falan olmuyor. Böyle vakitten falan e, konuşuldu. Vaktim var, vaktim yok, yetiştiremiyorum da Hakan diyor ki, anne diyor yalnızsın, çocukların büyüdü artık. İşte sen de vakit bulamazsan. Bunu dedi bana. Dedim ki oğlum hep böyle diyorsunuz ama yalnız olduğunuz zaman kaç parçaya bölünüyorsunuz? Kaç parçaya yapılacak işlere? Onu her şeyi sen yapıyorsun. Her şeyi sen koşturuyorsun. Her şeyi senin düşünmen lazım. Bu e, finansiyel hani para konusu olsun, iş konusu olsun, ev konusu olsun, yemek konusu olsun, alışveriş konusu olsun. Her şeyin planı sen düşünüyorsun. Tabii şöyle yapıyoruz. E, çöpleri Cihan yapıyor. Bugün Miley süpürüyor. Yarın o toparlıyor. Ne bileyim böyle işler, alışverişe bugün sen benim yerime git. Tabii bunları yapıyorsun. Ama onun planlamasını da yine ben yapıyorum. Yani çocuklar hani tabii diyor ay ev temizlenecek bugün ama ben hani bak şu gün vaktim var, şu gün şunu yapalım, şu gün siz şunu yapın. Ben devamını yaparım. Bunlar hepsi benim düşündüğüm, benim beynimden, benim elimden geçiyor arkadaşlar evin içinde. Onun için yani diyorum ki Hakan'ıma, oğlum öyle dışarıdan göründüğü gibi sen bak içindesin aslında. Tabii Cihan, Hakan bütün gün benim evimde mi? Yani onun demek istediği de yani aslında annesini rahat edeceksin. Başında e, kocan yok. Oh keyfince istediğin gibi vaktini ayır, gez, toz, işlerini yap demek istiyor. Asıl onun demek istediği o yani. Ama işte her zaman öyle olmuyor arkadaşlar. Tabii ki belki çoluğun çocuğun olmazsa, bekar olursan, yalnız bir hayat yaşarsan, bilmiyorum ailen olmazsa nasıl olur bilmiyorum ama yani e, bazen yani beynimin böyle parçalandığını hissediyorum. Cidden yanıyor, parçalanıyor ya, parsel parsel olduğunu hissediyorum. O parselleri toparlayamıyorum bazen. Hangisi önce yapılacaktı, hangini önce düşünmem gerekiyordu diye. Yani öyle e, dışarıdan lay lom lom hayat, e, koca yok, eş yok, oh ne güzel yaşıyorum. Şuna bakın, hayatım dört dörtlük olmuyor işte. Ya her şeyi düşünmen gerekiyor. Sonra işte böyle anlatınca da öyle dedi. Anne haklısın aslında ya. Haklıyım oğlum da ama diyor ki o kadar da şey yapma kendine. Bundan sonra artık şey yap, hayatını biraz e, yaşa, şey yap falan böyle dedim. Evet haklısın. Yapmaya çalışıyoruz ama bakın şimdi. Vii, güzel oldu arkadaşlar. Biraz daha, biraz daha mı durdursaydım ya? Biraz daha mı durdursaydım? Tüh, erken açtım herhalde. Bakayım. Yo yeter, fazla da kalkmasın. Ne gereği var değil mi? İyi.
Güzel oldu. Saçlar tamam, fazla bir şey yapmadım zaten. Böylece hazırım. Şimdi öğleden sonra yapılacak şeylerin bir planına geçeyim. Ne yapılacakmış, ne eksikmiş. Onlar hallolsun. Makinede çamaşırım var bak, onu unutmamam lazım. Aslında Mile'yi bekliyorum. Mile gitsin alsın diye yapar aslında. Aslında ona yaptırsam daha iyi. O yapsın. Çayımı yapacağım şimdi. İki gün ara verdim çayıma. Düğün, düğün günü müydü? Bir de ertesi gün müydü yoksa üç gün mü? Şimdi yapmadım çayımı. Burada kolajenim. Şimdi bu kolajen erimesi bir gıcık oluyor. Şöyle bızıt bızıtlardan alacağım. Elektrik şeyli var ya, pilli. Bunu eritmek için çok zor oluyor kolajen erimesi. Çayımı şimdi yaparken tekrar göstereceğim arkadaşlar. Videomda o kadar detaylı gösterdim ki çayı yapmasını. Söyledim, konuştum. Lütfen videoları sesli dinleyin ve atlamayın. Çoğu böyle videoma bakarken böyle saniyeler atlaya atlaya on saniye, beş saniye atlıyorlar. Ondan sonra da tarifini vermedi diyorlar. Lütfen çayı yaparken şu bölümleri atlamadan izleyin. Size göstereceğim. üç poşet veya dört poşet istediğiniz kadar litresine bağlı yeşil çay. Bakın üç poşet. Bu yeşil çayı buraya atıyorum. Sakın atlamıyorsunuz. Su kaynatıyorum böyle sürahinin şöyle ya neredeyse yarısına kadar yeşil çayı koyuyorum. Yeşil çay. Bu çayı şimdi burada bir ben bir on dakika dinlendiriyorum. Limon, bir limon suyunu sıkıyorum ve burada zencefil. Zencefili çok atmanıza gerek yok. Bunu hatta atmasanız bile olur. Ben yani önceden hiç bu zencefili yapmıyordum mesela. Bunu yeni yeni böyle son zamanlar hani yaptığımda başladım. Acaba dedim zencefil de tabii faydalı bir şey. Zencefili de sonradan atacağım. Buraya hazırlıyorum. Limonun suyunu iyice sıkacağım. Çayı çıkardıktan sonra atacağım limonu. Lütfen atlamadınız değil mi? Atlamadınız. Şimdi bu böyle on dakika çayımız bir demlensin. Bu arada da ben kolajenimi içeyim. Devam ediyorum. Çıkartıyorum. Demlenen çayları güzel bir sıkıyorum. Oha yandım. Şurayı bir atayım. Şöyle. Oha yandım. Yandım yandım. Limon suyunu atıyorum içine. Sardırmıyoruz değil mi? Geçmiyoruz. Kabuklarını içine. Ben kaç sene önce böyle öğrendim ve öyle devam ediyorum. Etkisini de alıyorum. Bir buçuk kilo verdim arkadaşlar. Bir buçuk kilo. Tabii ki baştan önce bir vücuttan su gidiyor. Bu bir gerçek. Baştan öyle bir kilo verdim, iki kilo verdim, üç kilo verdim. E, kilom yağ eridi yok. Önce bir baştan vücuttan su gidiyor. Zencefili de istiyorsanız zencefil. Böyle içine hemen iki üç parça doğrayın. Ve bunun üzerine soda. Biz Almanya'da mineral Wasser, Sprudel diyoruz buna. Soda ekliyorum.
Sürahi dolana kadar. En azından bir, bir buçuk litre yapın. Böyle tamam. Bunun ağzını güzel böyle kapatıyorum. Mesela şimdi hemen sıcak da bir bardak içebilirsiniz. Ama ben şöyle bırakacağım. Bu soğuyacak. Güzel hem demlenecek. Şeyini çay, limon, zencefil birbirine karışacak ve bunu içeceğiz. Böyle yağlarımızı, yağlarımızı eriteceğiz. Sağ olun, var olun. Çok mesajlar geliyor. İşte Aynur Hanım, Aynur abla senin işte fazla kilon yok, senin nerende kilo var, işte sen niye yapıyorsun diye. Şöyle bir şey var. Ben kendimi nasıl iyi hissediyorsun, hissediyorsam veya siz de kendinizi nasıl iyi hissediyorsanız öyle olun arkadaşlar. Bakın kilonuz biraz fazladır, ne bileyim e, herkes otuz altı beden olacak, otuz sekiz beden olacak diye bir şey yok. kırk iki beden giyiyorsunuz ama rahat ediyorsunuzdur. İyisinizdir, seviyorsunuzdur vücutunuzu. Yani rahatınıza bağlı, o size bağlı bir şey. İlla herkes kilo verecek diye bir şey yok yani. Bu da e, bir iş, kural değil. Hani böyle her şeyi bir kurallaştırıyoruz. İşte şu yaşta şu elbise giyecek, şu yaşta şöyle oturulacak, çocukken şu yapılacak, büyüyünce şu yap. Yani böyle şeyleri kurallaştırmayın. Nasıl hissediyorsanız kendinizi öyle yapın. Tabii ki çok aşırı bir kilomuz olduğu zaman bazımız tabii ilaç kullanıyor, şunu yapıyor, bazımız stresten kilo alabiliyor. Çok aşırı olduğumuz zaman tabii ki o başka bir şey. O zaman sağlığımız için veriyoruz. Normal kilonun da kiloyu da genelleştiremeyiz. Normal değil, normal ne? Normali kim koyuyor? Bu da bir önemli bir şey. Kiloda belki aşırı olduğu zaman, belirli bir B M I dediklerini aştığın zaman sağlığımıza zarar olabilir. Ama ne bileyim belirli güzel böyle bir güzel vücutu olan insan kırk iki beden giyiyormuş, kırk giyiyormuş, otuz altı giyiyormuş. Bu benim için fark eden bir şey değil. Ama ben, ben rahatsız oluyorum. Ben şuraların pantolon giydiğim zaman, etek giydiğim zaman zaten benim buralarım deforme gibi bir şey. Rahat edemiyorum arkadaşlar. Kendimi iyi hissetmiyorum. Yani böyle ne bileyim kendi gözüm oranın üzerinde oluyor. Başkalarının değil, benim başkaları görmüyor. Ben görüyorum onu. Ben de her zaman için ne diyorum? Başkaları için değil. Ne eşim için, ne çocuklarım için, ne başkaları için, ne ailem için, ne de sülalem için, ne beni görüp de ay buran fazla buran eksik diyenler için, kendim için. Her şeyi ne yapıyorsanız öncelikle kendiniz için yapın arkadaşlar. Çünkü başkası için yaparsanız kendiniz bu sefer mutsuz olursunuz. Ay o iyi diyor ama mesela diyelim bu kıyafet ben beğenmiyorum ama başkası güzel dedi diye ben bunu giyiyorum ama içinde rahatım yok. Bakıyorum bakıyorum kendi, kendim hoşuma gitmiyorum. Bu benim düğünde giydiğim elbise için de geçerliydi. İşte yazanlar olmuş, işte yaşına göre giyinmemişsin de, işte öbür dünürler çok güzel yaşına göre giyinmiş ama sen giyinmemişsin. İşte bir tane askısı olsaydı.
Arkadaşlar onlar öyle seviyordur, öyle rahat ediyordur. Onların tarzı odur, onlar öyle giyiniyordur. Benim tarzım değil. Tarzım olmayan bir şeyi de ben o yaştayım diye giymem. Arkadaşlar bunu siz de yapmayın. Yapmayın. Başkasının çıkardığı kalıba girmeye çalışmayın hayatınızda. Mutsuz olursunuz. Kendi hayatınıza kendiniz yön verin artık. Kendi hayatınızı kendiniz şekillendirin. Kendi yolunuzu kendiniz çizin. Başkaları söylüyor diye, başkaları bu normal diyor diye, başkaları bu doğru diyor diye, başkaları bu yanlış diyor diye siz de o yoldan gitmeyin arkadaşlar. Biz kendimizi bildiğimiz müddetçe belirli şeyleri kendi beynimizde uygulayıp kendimiz düşünerek, ha bu doğru diyerek, uyuyor mu uymuyor mu diyerek yapıyorsak, eğer doğru geliyorsa yap, yanlış geliyorsa yapmayın. Öyle diyen kişiler de sizler için yanlışsa siz yapmayın lütfen. Bak bunları buradan hep anlatıyorum. Neden böyle anlatıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Bana karışıldığı için değil. Lütfen atlamadan seyredin. Sizin için de anlatıyorum yani. Dışarıda insanlara da biraz böyle bir cesaret, moral vermek için de anlatıyorum. Kendilerini iyi hissetsinler diye. Belki de cesaret alıp yapamayanlar var. Mutsuz olanlar var. Aynur abla senin enerjin çok, işte sen her yere yetişiyorsun da işte sen şöyle yapıyorsun da arkadaşlar. Yeminle söylüyorum, artık belirli yaşa geldiğiniz zaman diyorsunuz ki ben mutsuzum. Ben mutsuzum. Mutsuz olduğum zaman enerjim düşüyor. Mutsuz olduğum zaman huzursuz oluyorum. Dün mesela bazı şeyleri kafama taktım. Hemen suratımdan belli oldu. Bazı şeyleri başka türlü yönlendirmeye çalıştım. Sonra dedim ki sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen bu değilsin. Değilsin. Diyorlar diye, yap diyor diye, ailen diye, şu bu diye yapma. Bak hemen belli oluyor. Hemen enerjin düştüğü suratından çocuklarım bile diyor anne sana ne oldu? Sende bir değişiklik var. Yapmayın. Kendinizi mutlu etmek için yaşayın arkadaşlar. Zaten hani böyle diyoruz ya kendimiz mutlu olacağız da işte çoluğumuz çocuğumuzu da mı düşünmeyeceğiz? Hayır, kesinlikle değil. Zaten çoluğunuz çocuğunuzu mutlu ettiğiniz zaman siz de mutlu olursunuz arkadaşlar. Siz anne olarak, aile olarak benim çoluğum, çocuğum, torunum, annem babam mutlu olunca onları mutlu ettiğim zaman zaten mutlu oluyorum. Yani mutsuz olarak onları mutlu etmiyorum. Bu da bir gerçek. Yani bunları buradan söylüyorum. Biliyorum belki uzun oluyor, çok çene çalıyorum ama istiyorum ki herkes mutlu olsun. Bilhassa kadınlarımız mutlu olsun. Evliliklerinde mutlu olsunlar. Evliyse evliliklerinde mutlu olsunlar. Bekarsa bekar mutlu olsunlar. Yani nasıl bir hayat yaşıyorlarsa o hayatın içinde mutlu olsunlar. İşte bekar mutlu olunacak, evli mutlu olunacak, şöyle mutlu olunacak, çocuğum olunca mutlu olunacak veya çocuksuz daha mutlu olunuyor diye bir kural da yok. Herkes nasıl hissediyorsa, nasıl yaşama tarzıyla mutlu oluyorsa öyle yaşasın. Beraber bu vegan şey sosisleri bir deneyelim mi?
Almıştım ya Norma'dan. Bir kere daha denemiştim zannedersem, pek hoşuma gitmediydi ama bunlar paketinden açınca böyle yumuşacık ve pişirince de şey böyle sertleşiyor. Dedim kamera önünde bir deneyeyim. Sonra aldım da yemedin dersiniz. Bu var ya sırf Erbse şey ne diyorlar ona? Ee,
Et, et tadı yok mu?
et tadı var ama şey içinde kimyon fazla, baharatı çok. Bak Cihan hareketleri. Yani bir denesen belki seversin. Yenebilir. Yenebilir ama cidden ben içinden bezelye tadını fark ettim. Bezelye tadı var. Bezelye ağırlıklı olduğu için. Ama ketçapla yiyince iyi. Bir de kimyonu fazla. Ben kimyonu pek sevmiyorum. İyi. Bir daha alır mıyım bu markayı?
Alma.
Almam. <laughs> Belki başka markanınki daha değişiktir baharatı. Bir de başka markayı denerim. Ya. İyi idare eder ya. Ketçapla yenir. Alışveriş poşetim aldım. İlkaylara, Hakanlara uğrayacağım. İlkay'ın telefonunu vereceğim. Oradan Penny'e uğrayacağım. Eve geldim. Orada çekim yapamadıklarımı burada göstereyim. Yoğurdu. Skyr yoğurt. Bu yoğurttan. İki tane süt aldım. Şunları göstermiştim bu sosla. Bu gnocchiler. İçi dolgulu böyle mozzarella peyniriyle. Bu tostları, ekmekleri gösterdim. Bunlar mesela Cihan diyet yaparken, ben yaparken bunlar çok güzel oluyor. Bunlar normal unla olanları da var. İki tane yumurta aldım. Bir tane mango, sürme peynir, labne peyniri ve bu yoğurtlu içecek. Bu şey doksan dokuz sent normal fiyatı, yetmiş dokuz sentti indirimde. Burada da bu, bunları bir kere daha göstermiştim Penny'den aldığımda. Dışı böyle şey çikolata, bite çikolatalı, içi kiraz. O kadar güzel ki diyetteyim. Aslında bunu yememem lazım ama arkadaşlar bir tane olsun, iki tane ağzıma atarım. Ben ne demiştim? Diyette öyle her şeyi yemeyeceğim. Hani bunu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim dediğim zaman yapamıyorum. Böyle canım istediği şeyleri tek tük böyle yiyorum. Bunlar alışverişler. Miley'im şeyini, e, otobüs, ne diyorlar? Otobüs kartını, biletini.
Das war's, gell?
Miley ne bileyim ben. Ee, senelik yapıyoruz ya Miley'e biz. O bitmiş. Geçen sene bu zamanlarda yapmıştık.
Ein ganzes Jahr für online bestellen oder als P D F zum Ausfüllen?
Benim MacBook'um. Benim MacBook'umu.
Online bestellen dann am besten.
Online. Online yap. Ee, benim MacBook'um arkadaşlar bakın. Miley diyor ki benim MacBook'umda yapalım mı anne? Sen, sen nereden MacBook'un oluyormuş?
Was ist diese scheiß Starthaltestelle?
Yaz gitsin bir şey ya.
Ich schau
Neyse he. Aynen benim şeyimi diyor ki benim diyor dedim senin değil. Bir montaj yapamıyorum diye şey yapıyor. Onu belleniyor. Yakında onu ben alacağım, sana bu şeyi vereceğim, Windows'u.
Nein.
No, ama mecburum kuzum. Akşam oldu, ceketimi giydim yine. Akşamlar olduğu zaman ben üşüyorum nedense. Yemeği bugün dünkü grillden kalanları yedik. Yanına patates yaptım. Onunla işte köftelerimizi, tavuklar, kalanları onları yedik. Ben hem Hakanlar'da yedim hem burada yedim. Yedim. Çayımı, çayımı da göstereyim. Bakın ne kadar kaldı. Şöyle bu. Bunu da şimdi yatmadan içeceğim. Bitireceğim. Böylece çayım da tamamdır. Hallettim bunu ve su da içtim. Yani yarım şişe de su içtim herhalde. Bir yarım litre de su içtim üzerine. Böylece diyet günlerimi böyle <laughs> geçiriyorum arkadaşlar. Evet, bugün de bu kadardı arkadaşlar. Günümüz bitti. Saat on bir on var. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.